Artvin'in Yusufeli ilçesinde çevresi baraj sularıyla kaplanan Tekkale Köyü Kalesi'ne, bot ve kanolarla gezi düzenleniyor. Çoruh Nehri üzerinde inşa edilen Yusufeli Barajı ve HES'te, yirmi iki Kasım iki bin yirmi iki'de su tutulmaya başlanmasının ardından Tekkale Köyü tamamen sular altında kaldı.
Biz buraya antrenman olarak geliyoruz. Ee, burada Tekkale Kilisesi'ni, yani su altında kalacağı için gezmek isteyen vatandaşlarımıza, dışarıdan, şehir dışından gelen insanlara yardımcı olmak için onları da getirip buraya gezdirip, e, güzellikler gösterip suyun altında kalmadan son kez göstermeye yardımcı oluyoruz.
Köyün üst tarafındaki sarp kaya üzerine Orta Çağ'da yapıldığı tahmin edilen Tekkale Köyü Kalesi'nin çevresi de suyla kaplandı. Gürcistan Krallığı döneminde hapishane olarak kullanıldığına ilişkin rivayetler olan, tehlikeli ve zorlu ulaşım koşulları sebebiyle sadece dağcıların tırmanarak gezebildiği kaleye, ilçedeki kano ve rafting sporcuları eşliğinde ücretsiz geziler düzenlenmeye başlandı.
Kale, kilise e, ama güzel bir atmosfer. Yani keşke suyun altında kalmasaydı da restore edilip e, değerlendirilseydi daha güzel olurdu yani.
İlçe Gençlik ve Spor Müdürlüğü bünyesindeki on beş sporcu, baraj gölündeki suyun uygun seviyeye ulaşmasıyla yaklaşık on gündür kaleyi gezmek isteyen ilçe sakinleri ve turistleri bot ve kanolarla kaleye götürüyor.
Adamlar gerçekten çok güzel işleme yapmışlar. Çünkü taşların dizilişi, koyuluşu çok, hepsi çok güzel. Yani biz yani buraya hiç kimse, yani Tekkale tarafından da çıkan olmamıştı. Su dolduğu için herkes çıkıp görebiliyor.
Kısa süre sonra sular altında kalacak kaleyi gezenlerin bazıları, kale çevresinde yüzerek keyifli zaman geçiriyor.
Çünkü yani eskiden anlattıklarına göre e, buralara çıkmaya yani yol yokmuş. Sadece kavaktan e, tırmanarak çıkma şansı oluyormuş insanların. Şu an su dolduğu için insana gelip görebiliyor yani. Eskiden buraya çıkma şansları çok zormuş.
Vallahi bütün hayatım burada geçti benim. E, gençliğim, çocukluğum, e, ge- yani e, de- e, daha gençlikte bizim bir karşıda bir şeyimiz vardı. Çoruh Nehri'nde yüzerdik. Taş, taş vardı. Biz oradan zıplardık. Şimdi bugün e, buradan arkadaşlar e, suya zıplarken bir anda gençliğimize gittik. E, buradan e, Tekkaleli hemşehrilerime şöyle bir şey söylüyorum. Bu bir e, anı. Belki bir daha burayı görme bize belki nasip olur, belki olmaz. E, yarın yolcuyum. E, hüzünlendim. E, diyecek hiçbir cümlemiz yok.
Daha önce böyle uzaktan baktığımız, gördüğümüz yerlerdi. Şimdi Fatih arkadaşım geçen de bir video paylaşınca e, o Tekkale Kilisesi'ni çok yakından, e, sular yükselince çok yakından görme imkanı olduğunu görünce ben de merak ettim. E, bir de gençliğimizin, çocukluğumuzun geçtiği yerler sula, sular altında kaldı. Şimdi oraları tekrar e, görebilmek, e, o hiç olmazsa yukarıdaki, yüksekteki göremediğimiz, yürüyemediğimiz yerleri şimdi görmek daha farklı bir duygu olacak. Yani insanların buraya gelip bunları görmesini de isterim.
Tarihi mekanı ziyarete gidiyoruz. Sağ olsun arkadaşlar eşlik ettiler. Kano grubumuz öncülük yapıyor. Ee, biz de birazdan botla onları takip edeceğiz. Gürcü dönem, Gürcü, Gürcülerin e, burada yaşadığı dönemde hapishane olarak kullanıldığını söylenilen mekanı dün bir e, ziyaret etmiştik. Sosyal medyadan e, bir grup arkadaş da e, bunu görünce hocam bugün de bir daha e, bir turu düzenleyelim dediler. Biz de arkadaşlarla beraber yine oraya doğru kürek çekeceğiz.
Çok güzel bir duygu. Hep görüyordum, girmek istiyordum. Nasip bugüneymiş.